Çıktı.
Kardeşlik.
Ve İzmir Kurtuluş Törenlerinde protokol krizi yaşandı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu, AK Parti İzmir Milletvekili Rıfat Sait'e selamla yürüyüşünde önüne geçtiği gerekçesiyle tepki gösterdi. Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay'ın yarıştırdığı gerginlik protokol tribününde de devam etti. Her şey protokolün Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen törene girişi sırasında başladı. Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay, İzmir Vali Vekili Ardahan Totuk, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'yla CHP ve AK Parti milletvekilleri Cumhuriyet Meydanı'nda vatandaşları selamlarken gerginlik ortaya çıktı.
Yaşıyoruz. İşte düşman işgaline karşı ilk
Başkan Kocaoğlu selamlama esnasında önüne geçtiği gerekçesiyle AK Parti İzmir Milletvekili Rıfat Sait'e tepki gösterdi. Vekil Sait de Kocaoğlu'na cevap verdi. Başkan Kocaoğlu'nun Rıfat Sait'le tartışması protokol koltuğunda da devam etti. Eşi Doktor Türkegül Kocaoğlu da İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nı sakinleştirmeye çalıştı.
törenimiz başlayacaktır.
Gerginlik Bakan Günay'ın araya girmesiyle son buldu. Değerli izleyenler, İzmir Menderes